Herkese merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde İzlanda'da bir mevkideyiz ve harika bir toprak yola götüreceğim sizi. Gerçekten hem virajlı, inişli, çıkışlı, sıkıntılı, taşlı, topraklı efsane bir rota ve çok da güzel bir dorsemiz var. Gördüğünüz gibi inek taşıyacağız. Aşağı yukarı dorsemizde kaç taneymiş daha? üç, dört, altı, yedi, sekiz, sanırım on dört on beş tane de ineğimiz var. Çok da güzel bir dorsemiz mevcut. Bu dorseyi aynı zamanda e, multiplayer özellikli e, online'da da kullanabilirsiniz. Yani Truckers M P sunucularında da kullanabilirsiniz. Ama ben daha önce hiç kullanmadım. E, ancak e, bilmiyorum hani e, ban yenir mi, yenmez mi ya da sunucudan atılır mısınız emin değilim. Çünkü biliyorsunuz uzun dorselere artık Truckers M P sunucuları pek sıcak bakmıyor eskisi gibi. Gerçi bu kural ikili ve üçlü dorselerde geçerli ama bilmiyorum bu dorse hani çift katlı olduğu için sıkıntı çıkartır mı çıkartmaz mı ondan emin değilim arkadaşlar. Onu bir araştırmak lazım. Dediğim gibi gerçekten harika bir rotamız var. Şöyle bakıcı şu yükseleyim şöyle helikopterimle. Şu manzaranın güzelliğine bakar mısın? Oh, mis gibi su. Artık denize mi bağlanıyor nedir? Dağların arasında önümüzde çok güzel bir toprak yol başlıyor. Görüyorsunuz zaten. Biraz ileride. Kamyonumuzda Iveco'nun Stralis modeli. Severim Iveco kamyonları. Evet, ineklerimizi sağ salim teslim etmeye çalışacağız. İnşallah aracı devirmeden. Yani rotamız e, kısa gibi gözüküyor ama arkadaşlar haritada yüz kırk altı kilometre mesafemiz var. Ancak çok çetrefilli bir yol. Ee, hani rotanın kısalığı sizi yanıltmasın. Hiç vakit kaybetmeyelim. Geçelim içeri abiciğim. Şöyle bir kabinimizi bir ayarlayalım. Şu dörtleri kapatayım. Aracın içine bakayım. E T S iki galerisindeki en pahalı Iveco kamyon. Yanılmıyorsam evet. Güzel bir yatağı var. Şu yukarıda ikinci bir ranza mı asılı yoksa başka bir şey mi emin olamadım. Ondan sonracığıma abicim şöyle güzel bir Iveco. Iveco İtalyan malı. Hani bilmeyenler için aklıma gelmişken ifade edeyim. Gidelim gari hadi.
Toprak yola girdik. Yani bu yolu nasıl bulursunuz? Nereye yakın abi? Vallahi yakında bir kasaba bir şey de yok. Şurada bir yük almak aracı var. Savonlinna. İşte Savonlinna'yı geçeceksiniz biraz. Değişik. Medeniyetten uzak bir bölgede. Bu videoyu mümkün mertebe en az editlemeyle bu rotayı size göstermek istiyorum. Çok fazla sağını solunu kesmeden rotayı size bütünüyle göstermek istiyorum. Aracın kendi navigasyonunda varmış. Bakın şöyle önümüze su yolun üstünden geçiyor, gördünüz mü? Ha, bu sizi korkutmasın. Suyun üstünden geçebiliyorsunuz. İlk geçişimde ben de öyle düşünmüştüm ama su sizi alıp götürmüyor yani. Sadece bir görüntüden ibaret. Bakın burada da var. Aracımız on iki vites galiba. Muhtemelen evet. Anam anam anam. Sıkıntılı virajlar başladı. Yavaş yavaş daha yukarı çıkıyoruz la.
Ya İzlanda o kadar çok hoşuma gitti ki İzlanda'da üç tane garaj birden açtım. Şu anda İzlanda'da ki bütün bölgelerini, bütün yollarını keşfetmek istiyorum. İzlanda'ya daha sık gelmek istiyorum. Gerçekten Kirkenes gibi harika bir havası var. Multiplayer'e de geliriz müsait bir zamanda. Ama şu anda single'dayız. Multiplayer'de şimdi yol zaten sıkıntı. Şeyi merak ediyorum. Yani e, ProMods sunucusunda acaba buralar Kirkenes'teki gibi trafik var mı? Trafik oluşuyor mu? Trafik yoğunluğu mevcut mu? Onu merak ediyorum. Bir gün bu rotayı ProMods sunucusunda da deneriz. M P şeklinde. Aa, yine yol kesildi bak. Ana dayıcıma ne olmuş la? Eyvah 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 eyvah. Dayı geçmiş olsun la. Tüh. Adam bavuldu mu ki? Yapacak bir şey yok. Allah sabır versin. Yükselmeye devam ediyoruz. Sağa bakın. Aşağıdaydık. Aşağıdan yukarı çıktık. Çıkmaya da devam ediyoruz.
Allah'tan trafik akışı yok. Trafik akışı olsa sıkıntı. Tabii yol sıkıntılı olduğunu bildikleri için trafik akışı yok. Böyle zorlu yollarda, dağ yollarında, patika yollarında, böyle toprak yollarda pek trafik akışı olmuyor. Hatta hiç olmuyor. Zaten yollar sıkıntı. Bir de trafiği kimse ve trafikle uğraşamıyoruz yani. Şimdi de aşağı inmeye başladık. Hep kayalık, bir tane ağaç yok la. Şöyle bugüncük basalım be. Bugüncük basalım be abi. Yol biraz düzeldi gibi ama yine bozulacak ileride galiba. Oh mis. Şu çayın kenarından mangalını, pikniğini yapacaksın. Buraları arabayla gelmek lazım tabi. Evet. Dayıcığım. Selamun aleyküm. Emice bu yolların hali ne böyle ya? Ha? Şu yollara bir bakım yapın ya. Kepçeyi boş yatırma ha. Sanırım yine rampa çıkacağız yavaş yavaş.
İzlanda yollarına daha sık gelmeyi ve İzlanda'yı daha çok keşfetmek istiyorum. O yüzden İzlanda'da üç tane garaj açtım. Bak taş çıktı önümüze, görüyor musun? İzlanda bir D L C değil arkadaşlar. Öncelikle İzlanda ülkesi şu haritadan göstereyim. İrlanda'nın yukarısında oluyor. Bakın. Şurası İngiltere. Şurası İrlanda. İngiltere'nin kuzeyi diyelim bakın. Şu alan İskoçya. İskoçya'nın kuzeyi desek daha doğru olur. Şurası da İzlanda. Yani bu e, farklı bir D L C, D L C ile gelen bir harita değil. Sadece ProMods sunucularında. Yani ProMods'u kurduğunuz zaman bilgisayarınıza İzlanda'yı oynayabilirsiniz. İster single, ister online İzlanda haritasında yolculuk yapabilirsiniz. Kaç kilometre kalmış la? Ee, bütün bir şey kalmamış be. O kadar da zorlanmadık be. Yani aşağı yukarı yüzde yetmişi falan bitmiş.
Gerek E T S'de olsun, gerek A T S'de olsun keşfetmediğimiz böyle güzel hiçbir toprak yol bırakmayacağım. Gezmeye değer, yük taşımaya değer. Bütün toprak yolları zamanla keşfedeceğiz. Bu serimizin ikinci videosu. Daha önce Stavanger'de yine güzel bir toprak yola gitmiştik. Bu sefer de yolumuz İzlanda'ya düştü. Yavaş yavaş geziyoruz. Yavaş yavaş hepsini keşfedeceğiz. Yine mi rampa çıkacağız la? Çıkıyoruz zaten. Tabii. Yükselmişiz bak. Ya bu on iki vitesli araçlar toprak yolda bayağı zorlanıyor ya. Hani boş mod taşıdığımızdan galiba. Biraz da ondan kaynaklanıyor. Şu anda araçta ağırlık yok ya. Ha, ineklerimiz var da ineklerden ne olacak? Bu da at otuz ton, otuz beş ton bana mısın demez. Bak yine taş koymuş da bak, görüyor musun bak. Bak yine taş koymuş da bak. Eyvah eyvah. Eş eş. Gitti lastik de gitti. Lastikler gitti. Bu İzlanda yollarının şu taşları eksik olmayı arkadaş ya. Niye çekmiyorsun sen lan? Emice. Şu camı açayım lan. Tüm hava gelsin.
Böyle toprak yollara on iki vitesli araçla değil de altı, altı vitesli araçla gelmek lazım. altı çarpı iki ya da altı çarpı dört olabilir. on iki vitesli araçlar toprak yolda bayağı zorlanıyor. Şayet araç yüklü değilse. Baksana. Sanki patinaj yapıyor. Sanki yolda kar varmış gibi. İleride bir dinlenme tesisi var. Yani dinlenme alanı var diyeyim daha, daha doğrusu. Tesis değil de. Oraya videomuzu tamam ediyoruz. Yani şimdi rampa aşağı iniyoruz. Anam anam anam. Bir bakayım şöyle dışarıda ineklerim ne yapıyor? Neydi ya? Hah. İneklerde bir eksiklik var mı lan? Düşmediniz değil mi? Ha? Bir tanesi bir tofaş yapıyor zaten. Maşallah. Bu, bu niye sıkışmış burada, burada la? Eyvah eyvah. Tüh. Araya girmiş, görüyor musun bak, yazık. Bacakları da havada kalmış. Ha, hepsinin öyle. Yazık ya. Hadi yukarıdakileri anladım da aşağıdakilere işkence olmuş yani. Vallahi üzüldüm şimdi. Neyse bir an önce gidelim hadi. Gidelim de sizi rahata kavuşturayım. En kısa zamanda bu yola multiplayer'de gelmek istiyorum. Gelelim arkadaşlar. Şimdi single bir testini yaptık. Bir yolumuzu bir tarttık. İnşallah M P'de oynarız. Evet. Yolculuğumuz ee, yo burada mı bitiyordu la? Ha şöyle çekelim. Oh mis.
Son durağa geldiniz.
Şu ileride bir tünel olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Ha pardon. Burada değil de arkadaşlar. Burada değil de şu tüneli de göstereyim ben size. Tünelde geçelim.
Tünelden sonra videomuzu kapatalım. Toprak yolumuz bitmedi çünkü daha. Tünelden sonra bitiyor. Baksana. Şu manzaranın güzelliğine. Şu tüneli de merak ediyorum. Ha, kısa bir tünelmiş. Belirlediğimiz rotaya geldik. Şu ileride bir dinlenmek için bir küçük bir alan olması lazım. Şu anda biz toprak yolu bitirdik. Bu yol böyle devam ediyor. Şöyle bakın devam ediyor. Şu bağlantı yoluna kadar. Hani asfalt yol fakat düşük kalite asfalt yol diyeyim. Yani toprak yol değil. Toprak yol şuraya kadardı. Buradan itibaren artık asfalt yol başlıyor. Biz şu yolu keşfettik, kat ettik. Şöyle sağ müsait bir yere çekelim. İleride bir aracımızı çekecek müsait bir yer. Aa, şey var. Heh, şunu diyorum. Tamam. İleride var. Oraya çekelim de orada videomuzu tamam ederiz. Güzel, keyifli bir toprak yoldu. Dediğim gibi İzlanda'yı didik didik keşfedeceğim. Abi gerçekten çok keyifli yolları mevcut. Manzaraları da harika. Hem online'da hem single'da bütün haritayı keşfetmek istiyorum. Daha çok, daha sık gelmek istiyorum İzlanda'ya. Evet, şurada küçük bir dinlenme alanımız var. Buraya çekelim. Videomuzu tamam edelim abiciğim.
Evet. Geldik. Evet, toprak yolumuz da böyleydi arkadaşlar. Güzel, keyifli bir yol oldu. Bana kalırsa bir başka toprak yol macerasında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.